Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Xiaomi marka telefonlardan e, yaşanan e, sık sık WiFi ağından kopma ve e, WiFi veri aktarım hızının yavaş gelmesi, yavaş veri aktarımının çözümünü anlatacağım arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlediğinizde siz de Xiaomi marka telefonlarınızda WiFi kopma sorunu ve veri aktarımdaki yaşadığınız sorunların önüne geçmiş olacaksınız arkadaşlar. Çok küçük bir farkla Samsung marka Android cihazlarda da bu yöntem işe yarar arkadaşlar. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Yapacaklarımı dikkatli bir şekilde takip edin arkadaşlar. İnşallah sizin de bu sorunuza çözüm olacaktır arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken, ayarlara giriyoruz. Ayarlarda WiFi menüsüne tıklıyoruz ve bağlı bulunduğumuz e, WiFi ağının e, yanında bulunan arkadaşlar. Mesela benim e, WiFi yani modem ismi arkadaşlar Mehmet Pekcan olarak kendi ismi yaptım. Ve gördüğünüz gibi aktif olarak o WiFi ağını kullanıyorum. Ve sağ tarafında küçük bir ok var. Buraya tıkladığınızda bağlı bulunduğumuz modemin tüm bilgilerini burada görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi buradaki olay şöyle. E, normalde arkadaşlar statik e, ve D H C P olayı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi proxy yazan altında D H C P yazan yer var. Bir de statik yazan yer var arkadaşlar. Siz, e, ben şimdi daha önceden ayar yaptığım için burayı açmıştım arkadaşlar. Burada arkadaşlar sizinki D H C P şeklinde, yani şu menüyü göreceksiniz arkadaşlar. Öncelikle buraya girip o D H C P proxy yazan yerin altındaki I P ayarları yazan yerin yanındaki D H C P yazan yeri statik hale getiriyorsunuz ve buradaki gördüğünüz gibi aşağıdaki ayar e, menüleri, ayar e, yapacağınız yerler açılıyor arkadaşlar. Burada dikkatli bir şekilde e, izlerseniz arkadaşlar bir karışıklık olmaması için burada en üstte alıyorum şöyle menüyü. Şimdi bir I P ayarları var arkadaşlar. Onun I P ayarlarının altında aşağı doğru dizili bazı numaralar ve e, isimler var arkadaşlar. I P adresi yazan yer var. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz üç ve aşağıda yönlendirici yazıyor arkadaşlar. Yönlendirici yazan yere karışmıyoruz. Yönlendirici yazan yerdeki yüz doksan iki bir yüz altmış sekiz nokta bir yazan yer arkadaşlar bizim kullandığımız, bağlı olduğumuz modemimizin arkadaşlar port kapı numarası. Yani daha profesyonel anlatmak gerekirse arkadaşlar port kapı numarası bu e, bizim e, telefonumuzun veya bağlı bulunduğumuz alıcı cihazın arkadaşlar modemi tanıyacağı köprü gö- görevi görüyor arkadaşlar. Buraya karışmıyoruz ama yukarıdaki I P adresi yazan yer e, yerin yanındaki arkadaşlar yine yüz doksan iki ile başlıyor. yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yüz üç. Buraya arkadaşlar sondaki üç rakamı siliyoruz.
Şöyle burayı iki yüz kırk altı yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki yüz kırk altı yaptık. Ve şu anda arkadaşlar kendi e, I P adresimizi oluşturduğumuz için arkadaşlar bu şu anda bağlı olduğunuz cihaz modeme daha hızlı bir şekilde ulaşıp modemden gelen veriyi daha e, hızlı bir şekilde, şöyle diyeyim arkadaşlar, daha öne alıyor. Mesela birkaç cihaz bağlıysa sizin cihazınız modemde daha sıcak bir şekilde bilgiyi aktarmayı sağlıyor arkadaşlar. Basit bir yöntem ama aşağıdaki ayarlara lütfen karışmayın. Bu ayarlara karıştığınızda arkadaşlar modem port numarasını kaybedeceğiniz için arkadaşlar ya telefonunuzu fabrika ayarlarına dönüştürmeniz gerekiyor ya da şu numarayı unutmamanız gerekiyor arkadaşlar. Buradaki hiçbir ayara karışmadan sadece I P adresi yazan yerin e, numara yüz doksan iki ile başlayıp devam eden numaranın sonuna sadece arkadaşlar iki yüz kırk altı numarasını giriyorsunuz ve buradaki tik işaretine e, tıklıyorsunuz ve şu anda gördüğünüz gibi bütün e, ayarlarımız bu girdiğimiz numarayla birlikte yeniden başlattı ve şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi modeminizin çekim gücü de yükselir arkadaşlar. Veri ağındaki kopukların önüne geçersiniz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu çok küçük bir ayar farkıyla Samsung marka cihazlarda da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi yararlı videoların devamı için sizden ricam YouTube kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek, likelayarak, e, o güzel yorumlarınızı yaparak arkadaşlar sormak istediğiniz soruları da arkadaşlar videonun altındaki e, yorumlar kısmında e, cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Malatya'dan hepinize selamlar, saygılar.